Dünya koronavirüsle savaşırken aslında gözlerden kaçan bir savaş daha var. Ülkelerin tıbbi malzeme savaşını evden hemen anlatalım. Tüm dünyayı bir ağ gibi saran koronavirüs ülkeleri çaresiz bıraktı. Aslında bu süreçte yapılması gereken şey kenetlenip bir olmak ama işler pek de öyle gitmedi. Ülkeler birbirine bir bir sırt çevirdi. İş bununla da kalmadı. Bazı ülkeler tıbbi malzeme hırsızlığına koyuldu. Hem de el koydukları tıbbi malzemeler vakaların en çok yaşandığı ülkelere giden malzemelerdi. Deyim yerindeyse dünyada maske savaşları başladı. Avrupa'da bilançonun artmasıyla utandıran görüntüler de ortaya çıktı. Bunu yapan ilk devlet Çek Cumhuriyeti'ydi. Yüz binlerce maske ve tıbbi malzemeye el kondu. Hatta aralarında İtalya'ya Çin'den gönderilen maskeler de vardı. Bu süreci çok ağır geçiren İtalya'ya atılmış bir tekme gibiydi. İtalya sık sık dünyaya yardım malzemesi çağrısı yapıyordu. Hırsızlığa uğrayan İtalya bu defa hırsız oldu. Libya'ya giden gemiye kendi karasularına girer girmez el koydu. Libya'dan da tepki geldi. Sık sık hırsızlık vakalarıyla anılan İtalya için her şeyi çalıyorlar dedi. İtalya bununla da yetinmedi. Yunanistan'a giden 2000 solunum cihazına da el koydu. Hırsızlığa uğrayan ülkelerden biri de Almanya oldu. Almanya 6 milyon maske siparişi vermişti. Maskeler Kenya havaalanında sırra kadem bastı. 6 milyon maske ardında hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Bu hırsızlık olayında hangi ülkenin parmağı olduğu bilinmiyor. Yani maskelerden hala ses yok. Aynı İtalyanların yaptığı gibi maske darbesi alan Almanya'da hırsızlığa soyundu. Mağdur ülke ise yine İtalya. Utanç tablosunda bir de Fransa boy gösterdi. Çin'den İtalya ve İspanya için ithal edilen milyonlarca maske ve eldivene Fransa tarafından el kondu. Korsanlık ya da hırsızlık adına ne dersek diyelim, bilinen şu ki ülkelerin bunu bir an önce bırakıp birbirine kenetlenmesi gerek.